Hiç merak ettiniz mi? Bu dünyada gerçekten çözülememiş, bilim insanlarının bile aklını başından alan gizemler var mı? Ya da var olmayan bir ülkeden geldiğini iddia eden bir adamın hikayesini duydunuz mu? Peki gökyüzünden gelen o korkunç sesler, yoksa siz de duydunuz mu? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçekten kafamızı karıştıracak on çözülemeyen gizemi inceleyeceğiz. Bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olup zil tuşunu mutlaka aktive edin ki hiçbir gizemli videomu kaçırmayın. Şimdi hemen başlayalım çünkü size anlatacaklarım gerçekten aklınızı başınızdan alacak. on. Var olmayan ülkeden gelen adam. İlk hikayemiz beni gerçekten çok etkilemişti arkadaşlar. bin dokuz yüz elli dört yılında Tokyo'nun Haneda Havalimanı'nda yaşanan bu olay bugün bile Japonları şaşırtmaya devam ediyor. Düşünün, havalimanına normal bir yolcu geliyor. İyi giyinmiş, birkaç dili akıcı konuşabilen sıradan bir adam. Ta ki pasaport kontrolüne kadar. İşte o anda her şey değişiyor. Pasaport memuru adamın pasaportuna bakıyor ve donup kalıyor. Pasaportta Taured diye bir ülke yazıyor. Peki sizce böyle bir ülke var mı? Tabii ki yok. Ama işin garip yanı, bu adamın pasaportu tamamen gerçek görünüyor. Adam yetkililere Taured ülkesinin Fransa ile İspanya arasında yer aldığını söylüyor ve haritada göstermeye çalışıyor. Ama haritada öyle bir yer yok. Siz olsaydınız ne düşünürdünüz? Yorumlarda bana yazın. İşin en tuhaf kısmı geliyor arkadaşlar. O gece gözaltı hücresinden tamamen kayboldu. Nasıl yani? Kapılar kilitli, güvenlik var ama adam yok. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Bazıları paralel evren teorisi öne sürüyor. Bazıları ise zaman yolculuğu diyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu video hoşunuza gidiyorsa şimdiden like atmayı unutmayın. dokuz. Gökyüzünden gelen gizemli ses. Bir sonraki gizemimiz ise yakın zamanda Türkiye'yi de etkileyen bir olay. Gökyüzünden gelen o korkunç sesler. bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana dünya genelinde insanlar bu garip sesleri duyduklarını iddia ediyorlar. Hatta İstanbul'da bile kaydedilmiş. Videoda duyduğunuz gibi gerçekten tüyler ürpertici bir ses. Bu ses sadece Türkiye'de değil, Amerika'dan İngiltere'ye, Avustralya'dan Yeni Zelanda'ya kadar her yerde duyulmuş. Peki bu ses nereden geliyor? Teoriler çok farklı arkadaşlar. Kimileri elektrik hatları diyor, kimileri atmosferik olaylar. Ama en ilginç teoriye göre bu ses Hint Okyanusu'nun dibindeki dev bir yanardağdan geliyor. Düşünün, Amerika'da bir köyün tüm halkı bu sesten o kadar rahatsız olmuş ki evlerini terk etmişler. Siz böyle bir sesi duyduğunuzda ne yapardınız?
sekiz. Mothman, gözleri kırmızı canavar. Amerika'nın West Virginia eyaletinde bin dokuz yüz altmışlarda başlayan ve bugün bile konuşulan bir gizem. Mothman, yani güve adam. Bu yaratık ilk kez bin dokuz yüz altmış altıda mezarlıkta çalışan adamlar tarafından görüldü. üç metre kanat açıklığı olan, gözleri kıpkırmızı bir canavar. Siz böyle bir şeyle karşılaştığınızda ne yapardınız? En garip yanı şu ki iki genç bu yaratığı gördüklerinde polise gittiler. Polis ne dedi biliyor musunuz? Biz de gördük. Tam bir yıl boyunca bu yaratık görülmeye devam etti. Ama sonra korkunç bir olay oldu. bin dokuz yüz altmış yedide kırk altı kişinin öldüğü köprü faciası ve o günden sonra Mothman bir daha görülmedi. Peki sizce bu tesadüf mü? Yoksa Mothman felaketleri önceden mi haber veriyor? Bu konuda ne düşündüğünüzü yorumlarda yazın. yedi. Bermuda Şeytan Üçgeni. Hepinizin duyduğu ama belki de gerçek hikayesini bilmediğiniz bir gizem. Bermuda Şeytan Üçgeni. Bu bölgede onlarca uçak ve gemi hiçbir iz bırakmadan kayboldu. bin dokuz yüz kırk beşte on dört mürettebatlı beş Amerikan donanma uçağı bu bölgede eğitim görevi sırasında kayboldu. bin dokuz yüz on sekizde üç yüz dokuz kişilik bir gemi tamamen ortadan yok oldu. Peki bu nasıl mümkün? Bazıları gizemli güçlerden bahsediyor, bazıları şiddetli fırtınalar diyor. En ilginç teori ise başka boyuta açılar portal teorisi. Siz bu bölgeden geçmeye cesaret eder miydiniz? Yorumda bana yazın.
altı. Mary Celeste, lanetli gemi. Şimdi size anlatacağım hikaye gerçekten tüyler ürpertici arkadaşlar. Mary Celeste isimli geminin hikayesi. Bu gemi ilk yapıldığı günden itibaren lanetliydi. İlk kaptanı dokuz gün sonra öldü, sonra balıkçı teknesiyle çarpıştı, sonra tersanede yangın çıktı, sanki gemi lanetlenmişti. Ama asıl gizem bin sekiz yüz yetmiş ikide başladı. Kaptan Benjamin Briggs, eşi Sarah, kızı Sofia ve yedi mürettebatla İtalya'ya sefere çıktı. Bir ay sonra başka bir gemi Mary Celeste'i okyanusun ortasında buldu ama içinde kimse yoktu. Kaptan, ailesi ve mürettebat tamamen kaybolmuştu. Gemi sağlamdı, yiyecek vardı, kişisel eşyalar yerindeydi ama insanlar yok. elli yıldır bu gizemin cevabını arıyoruz ama bulamıyoruz. Peki sizce bu insanlara ne oldu? Bu video hoşunuza gidiyorsa arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. beş. Nazca çizgileri. Peru çöllerinde bulunan ve sadece gökyüzünden görülebilen dev çizgiler. iki bin yıl önce yapılmış bu çizgiler nasıl bu kadar mükemmel olabilir? Bu çizgileri yapan insanlar gökyüzünden nasıl kontrol edebilmişler? Uçak yok, helikopter yok ama çizgiler mükemmel. Bazıları dini törenlerde kullanıldığını söylüyor, bazıları su kaynaklarını işaretlediğini ama en ilginç teori uzaylılarla iletişim teorisi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu çizgileri kim ve neden yaptı?
dört. Naga ateş topları. Tayland'ın Mekong Nehri'nde her yıl görülen gizemli ışıklar. Sanki nehirden ateş topları fırlatılıyormuş gibi. Yerel halk bu olaya Naga ateş topları diyor. Naga, efsanelerde yarı insan yarı yılan yaratık. Bu yaratık nehirden ateş topları mı fırlatıyor? Bilim insanları gazların tutuşmasından kaynaklandığını söylüyor ama tam bir açıklama yok. Siz böyle bir şey görseniz ne düşünürdünüz? üç. Kurşun maskeli adamların gizemi. bin dokuz yüz altmış altıda Brezilya'da bulunmuş iki cesedin hikayesi gerçekten korkunç arkadaşlar. İki elektrik mühendisi Manuel ve Miguel bir tepede ölü bulundu. Ama nasıl öldükleri tam bir gizem. Üzerlerinde garip kurşun maskeler vardı ve ceplerinde şu not vardı: on altı otuzda belirlenen yerde hazır olun. on sekiz otuzda kapsülleri yutun. Etkilerini hissettikten sonra yüzün yarısını kurşun maskelerle koruyun. Peki bu ne anlama geliyor? Kimden kaçıyorlardı? Bu maskelerin amacı neydi? U F O'larla mı ilgiliydi? Bu gizem altmış yıldır çözülemiyor. Sizce bu adamlara ne oldu? iki. Voynich el yazması. Hiç kimsenin okuyamadığı, anlayamadığı ama çok gizemli bir kitap. Voynich el yazması. on beşinci yüzyılda yazılmış bu kitap bilinmeyen bir alfabeyle yazılmış. İçinde garip bitkiler, yıldız haritaları ve anlaşılmaz semboller var. Yüzyıllardır dünyanın en iyi şifre uzmanları bu kitabı çözmeye çalışıyor ama başaramıyor. Acaba bu kitapta ne yazıyor? Gizli bilgiler mi? Büyü tarifleri mi? bir. Dyatlov Geçidi Gizemi. Ve listemizin birincisi, bin dokuz yüz elli dokuzda Rusya'da dokuz dağcının gizemli ölümü. Ural Politeknik Enstitüsü öğrencileri olan bu gençler dağda kayak turuna çıkmış. Ama cesetleri bulunduğunda korkunç manzara ortaya çıkmış. Çadırları içeriden kesilmiş, sanki bir şeyden kaçıyorlarmış gibi. Vücutlarında radyoaktivite bulunmuş. Bazılarının dilleri ve gözleri yokmuş. En garip yanı dış yaralanma izi yok ama iç organlar hasar görmüş. Sanki çok büyük bir basınçla ezilmişler. Resmi açıklama çığ düşmesi ama kimse inanmıyor. Peki sizce bu gençlere ne oldu? Nükleer akası mı? U F O mu? Yoksa başka bir şey mi? İşte arkadaşlar, dünyanın en büyük on gizemi bunlardı. Hangi gizem sizin en çok ilginizi çekti? Yorumlarda bana yazın. Bu video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da bu gizemleri öğrensin. Kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın çünkü daha çok gizemli video yolda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.